Ne oldu abi?
Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Isırabilir, dikkat edin. Bazen
Yani içeriye gireceksiniz, orada birine sorun rapor nerede diye siz yönlendirin. Oo. Ama
on sekiz Mart'ta annesi bakımını reddetmişti. Bu zamana kadar devamlı birlikte vakit geçiriyoruz. İlk zamanlar işte iki saatte bir zorluklu bir süreçte emmeye çalışırken artık katı gıdaya geçtik. İşte meyveler yiyor, dut, muz en sevdiği meyveler. Onun dışında karpuz, kavun yiyebiliyor. Ee, yavaş yavaş artık oyunlar oynuyoruz onunla. Alanda geziyoruz. Ee, barınağına da e, şimdi alıştırma için birlikte giriyoruz. Orada merdivenleri tırmanıyoruz. Ee, işte kulübesine, yerlerini açıkçası biraz daha öğrenmesi için. Çünkü çok bana bağlı birlikte. Alışması için her gün e, çocukların, e, işte annelerin okula gittiği gibi ben de onunla birlikte barınağına gidip ona oraları öğretiyorum, gösteriyorum.
E, alışma evresinde tamamladıktan sonra artık barınağına tamamen salacağım. Şu an yaklaşık iki buçuk aylık. E, beni annesi zannettiği için sürekli benimle birlikte uyumak istiyor, temas etmek istiyor. Yürürken bile uykusundan uyanıp benimle yürümek istiyor. Ayağımın dibinden hiç ayrılmıyor. Ya ortasında ya sağında ya kenarında. Ben çok duygusal. <laughs> İlk barınağına götürdüğünde annelerin çocuklara endişesi gibi ben burada nasıl yapacak acaba telaşıyla ilk gün bayağı bir zorlandım ama onun için de tabii ki daha sonrasını düşündüğüm için daha mutlu olacağı bir ortamda, daha doğal bir ortamda zaten ben burada çalıştığım için her gün ziyaretinde olacağım. O yüzden içim daha rahat. Latte de yaklaşık iki aylık oldu. İki ay önce geldiğinde e, o da yol kenarında e, bir vatandaşımız tarafından e, getirilmişti bize bulunup. Kendisi gördüğünüz üzere gayet artık e, kendi ihtiyaçlarını giderebilecek durumda. Katı gıda, ona da e, doğada tekrardan onun avlanabilmesi için doğal besinlerle, e, işte faredir o gibi besinlerle avlanması için e, tamamen kendi uygun şartlarını sağlayabildikten sonra onu da doğaya salacağız. Kreşten mezuniyete hazırlık gibi bizimkisi. Çünkü biz doğada evet biraz evcil yetiştirsek de doğada da ne şartlarda yani karşılaşacaklarını, yani bildiklerini öğretebilmeye çalışıyoruz aslında. Ee, avlanma içgüdülerini, ara ara işte onlarla oyunlar, saklanmalar, bir sürü e, aktiviteler yapıyoruz. E, dediğim gibi daha sonra tekrardan doğaya salacağız.